Bahçemi de çekeyim ben size. Kabak ektim bahçeye. Fikir başkaydı. Tüm sebzelerden ekmeyi düşünüyordum da bu bahçe istediğim gibi değilmiş toprağı. Çok
Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun. <laughs>
Ulang tahun, ulang tahun
2 tahun.
Ulang tahun ke-17 tahun.
Sweet 17.
Ablaya şaka yapıyorlar. 17. yaşına yerinde doğum günüymüş ablamızın.
Soto Makassar mantap.
Sağlık merkezindeyiz. Bugün pazar.
Ada banyak sekali tuh dong.
O yüzden böyle
Yang mau makan
Mau coba pakai lontong.
rahatız ya.
Ini lontong ini.
Saya nggak suka makan lontong.
Jadi makan nasi.
Makanya tadi saya
Makassar'ın meşhur yemeği varmış. Soto.
Udah.
Sudah. Dari Piala ke rumah itu.
Nah, ini soto Makassar dibuat oleh orang
Orang Tidore. Buka dua dulu ya, ini dua kasih pisah dulu. Begini. Ya, yang dari
Soto pakai lontong saya.
Iya, pakai lontong boleh, pakai nasi boleh.
Oh.
pakai nasi boleh, pakai lontong boleh.
Oh. Oh.
Ada sambal. Ini dia sambal loh.
Lontong ini enggak dari santan kan saya?
Oh, ini dia apa dok?
Dari nasi.
Jeruk.
Enggak ada santan.
Dok, dia jeruk.
Ini ada santan kan? Kuahnya ada santan?
Oh, ini nggak pakai santan dok.
Oh.
Nggak pakai santan dong.
Oh, kacang pakai ya. Kacang tanah.
Sama air beras. Kita bawa dari rumah.
Enak ini.
Ayo, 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 ayo.
Çekirdeksiz karpuzumuz da var.
Enak nih Baba.
Yang minat merapat, rawat inap.
Burada çok pahalı bu çekirdeksiz karpuz.
Baba rasa semangkanya nih enak, manis sekali.
Çok güzel.
Enak ha?
Çok lezzetli.
Semangkanya.
Bapak bilang ntar makan dulu. Oh, kita mau urusan ini.
Sapi kan ini saya.
Happy. Makanlah.
Apa?
Makanlah Baba, enak nih.
Oh, alah.
Evet.
Enak daripada yang dibuli ya.
Yang dibeli itu yang dijual dong. Kalau ini memang khusus. Khusus buatannya.
Ini baru enak nih makan.
Yang ulang tahun dulu tuh Baba.
Kalau dibikin sama orang yang jago masak enak aja kan. Enak nih Baba.
Tunggu dulu.
Daging ini.
Aşkım prepare for me kan?
Ini di kamar mandi di
Lontong.
Ya lontong, I want to try it lontong.
Jenap di mana?
Di bawah Ika.
Ika.
Ika ambil Jenap.
Oh, Ika ada.
Dia ambil Jenap tadi pagi. <laughs> Nggak dibawa-bawa pulang.
Cukup sih ini?
Cukup.
Yeter.
Yeter.
Tidak ada lagi kok, ada baju-baju.
Coba sedikit dulu, jangan habis.
Bak pedas kan?
Ini nggak pedas. Ada pedas, mau pedas itu.
Oh, evet.
Banyak ini ya.
Haşlanmış da ne etti? Gördüğünüzde pirinç lapası.
Kasih.
Soto diyorlar burada. Meşhur.
Coto, not soto.
Coto.
Coto, coto.
Oh, gak soto ini. Oh, bukan. <laughs> Yanlış söylemişiz.
Bukan.
Coto bu da değişik bir şey. Soto daha farklı. <laughs>
Soto beda.
Söyleniş şekli yakın olduğu için karıştırdım.
Soto coconut milk kamu.
Eğer Hindistan ceviziyle yapılırsa soto oluyormuş bu. Çoto oluyormuş.
Ini.
Ini sos pedas ini sen.
Itu pedas ya, cabai. Biber.
Tamam.
Nasıl, nasıl?
Çok güzel.
Coto çok güzel.
Çoto'muş ismi. Yer fıstığından da katmışlar içerisine. Burada bazı yemeklere yer fıstığından da sos yapıyorlar.
Kita bawa roti. Mana?
Hoş oluyor. Güzel, lezzetli yani. Sevdim ben.
Mana? Mana roti?
Bunu sever gel sen.
Iya.
Hı. Kereviz sapından da doğruyorlar içerisine.
Oh, itu di bawah ya, bawah berarti.
Farklı bir lezzet oluyor. Hoş.
Coba ada rasa.
Seviyorum ben.
Rica tara pedis mo bilang Rica mau
Oh.
Iyo, rica saja.
pedis.
Ada soğan.
Rica saja ini.
Biber. Çok acı.
Ini rica saja.
Bu apa ini?
Rica saja tapi pakai kecap.
Limon.
Limon.
Jadi ini perintah.
Iyo. Kita sampai ke 2 sendok nih.
Ini sedang makan juga.
<laughs>
<laughs> Ini yang ulang tahun. <laughs>
Yang ulang tahun mana yang ulang tahun?
Doğum günüymüş. O yüzden ablanın doğum günü için pişirmişler bu yemekleri.
Iya, itu mereka makan banyak sekali tuh.
Bizi de davet ettiler sağ olsunlar.
Sudah tuh,
Sudah terus suruh dong kamari.
Karpuz.
Siapa? Balis.
Karpuz ceker deksis. Nah, ini mantap. Ini cok aja. <laughs>
Acılı olandan almadım ben. Benim mideme dokunuyor. Sosun biri acılı, bu acılı değil, güzel bu.
Ayo nonton, like, komen dan subscribe.
Bahçemi de çekeyim ben size. Kabak ektim bahçeye. Fikir başkaydı. Tüm sebzelerden ekmeyi düşünüyordum da bu bahçe istediğim gibi değilmiş toprağı. Çok taşlı çıktı. Bu taşları hep buradan ayıkladım ben.
Üzerlerinde var kabakların. Bayağı bir var hem. Şöyle uzun uzun büyük bir kabak olacak. Şurada da var yine. Bayağı var. 5-6 tane gördüm ben. Belki daha fazla. Şuralar hep çiçek çünkü. İnşallah kabağa para vermiyoruz da gerçi <laughs> geldiğimizden beri. <laughs> Karpuz da ektim de olmadı yani. Gelişmedi karpuzlar. Bu süre zaten sulayamadım da ben onları ama bu gök yeşil rengi olan kendi suyunu kendi buluyor. <laughs> Büyük ihtimalle kökü de fazla salmış. Her taraf meyve maşallah. Çok bereketli bir kabak. Diğer cinsler onun gibi olmadı yani. Demek ki o bu toprağı da seviyor. Büyük olan, büyük kabak. Buralarda karpuz falan da vardı. Soğan da ekmiştim de kabak bastırdı onu. Oralarda soğan da vardı. Çünkü soğan pahalı burada. Dedim hadi kendim yetiştireyim. Ama toprağımız müsait değil. Evet, taşlık. Onları buradan ayıkladım hep. Taşları. Kocaman olan kayayı da yine buradan çıkarttım. Bunları hep ayıkladım böyle ama yine de ona rağmen hala çok taşlık yani. Ama o büyük kabak demek ki taşlık toprağı seviyormuş. O yerini sevdi. O yetişti. Bu size gösterdiğim serikaya meyvesi. Ananna olarak İngilizce ismi. Cherimoya diye de anılıyor aynı zamanda. Burada bir diğer cins kabağımız var. Bunlar daha erken olgunlaştı. Bu da Cherimoya'nın, yani Ananna'nın büyüğü. Ama normalde meyveler daha büyük oluyor da bu ağaçta körpe, o yüzden meyveleri de kendi gibi küçük yani. Bu ağaçta biraz daha büyük oluyorlar. Ama o kalmadı üzerinde pek. Kalanlar da o kadar büyük değil. Şu o kadar büyük değil mesela. Kabak burada da var. İki tane kabağımız burada da var. Bunlar kereviz ama buranın kerevizi bizim kereviz gibi kök yapmıyor kökünde. Hani tekrardan sebzesi oluşmuyor. Yenecek kısmı oluşmuyor burada.
Olgunlaşan Hindistan cevizleri böyle filiz veriyorlar. Sonra bunları alıp döküyorsunuz. Ben iyisinden bulmuştum. Ormandan getirdim. 3 tane evin önüne ektim ama keçiler barındırmadılar. Yediler. Hani etrafını kapatmak durumumuz yok yani. Gördüğünüz gibi bu çitlerden bile attılar. Nasıl kapatacağım? Ona çok teferruatlı bir şey lazım. Ona da bizim ne vaktimiz var ne zamanımız var. Burada da yine o ananna meyvesinin büyük ağaçları var, ulu ağaçları. Buradakilerin meyveleri de büyük. Size <laughs> farklı bir şey daha göstereceğim. Bilmiyorum daha önce gördünüz mü? Ben burada ilk defa gördüm. Karıncalar böyle yapraklara yuva yapmışlar. Çok var. Bir tane de şurada var yine kocaman. Yukarılarda hep var. Bu ağaçta hep yuva yapmışlar böyle. Bu ağaçtan meyve almak biraz sıkıntılı o yüzden. Geçenlerde bir tanesini kazara bozmuşum. O kadar hızlı şekilde vücudumu sardılar ki öyle bir ısırıyorlar. Affedersiniz, mecburen donca kaldım. Üzerimde ne varsa sıyırdım hemen. Çünkü çok ısırıyorlar. Aşırı derecede. Doldu. Tüm vücudumu sardılar. Çok fazlalar çünkü. Çok seri hareket ediyorlar tehlike anında. Şöyle büyük bir tanesini büyük ihtimalle bozdum ben kazara. O yüzden tüm vücudumu sardılar yani. Öyle bir mübarek hayvan bunlar da. Şu meyveyi bir kontrol edeceğim. Çok büyük bir meyve. Güzel bir meyve. Size gözükmüyor galiba. Onu bir zoomlayayım ben. Heh. Kocaman. Bir kilodan fazladır o.